Oy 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 mis gibi olmuş benim oğlum, mis gibi olmuş. Bakayım koklayayım biraz. Ah! Ah mis gibi olmuş. Annen okula geç kaldı. Tamam mı canım?
Tamam.
Zeynep abla seninle ilgilenecek, tamam mı kuzum benim?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Üf ya şimdi ne oldu şimdi ya? Heh Zeynep'ciğim ben şimdi çıkıyorum canım. Sen Hasan Yağmur'la ilgileniver. Üstünü başını bir giydir. Bir sorun olursa beni ara, Ümran'ı ara, tamam mı canım? Yağmur gel bakayım. Ver bakayım bir yanak. Allah'ım, Allah'ım. Sakın bir yaramazlık yapma, üzme Zeynep ablayı, tamam mı canım? Tamam. Hadi bakalım görüşürüz.
Uzat bakalım kolunu.
Hı. O ne? Vay, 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 vay.
Abi millet okula jiple geliyor ya. Özel şoförü de var.
Oğlum bu senin kınalı keklik değil mi ya?
O vallahi.
Oğlum kadın jet sosyete çıktı. Bakmaz sana.
Hem zaten evli mi değil mi onu bilmiyoruz.
Aslında parmağında yüzük var mı dikkat etmedim hiç. Ama sanmam ya.
Hadi bakalım. Göreceğiz.
Evli olmasan olur. Bu kadın sana yüz verir mi?
Bak o imkansız işte aslan. Bana hayır diyebilir mi sence?
Sen bunu ayarla. Söz sene sonuna kadar bütün öğle yemeklerim benden.
Al işte bak bak tam fakir gibi iddiaya girdim.
Abi iddiaya bak ya.
Oğlum öğle yemeği ne lan?
Sen gör o işi, ondan sonra konuşalım.
Ha. Öyle mi? Görüşürüz o zaman.
En eski yazılı kanunu Hammurabi kanunlarından bazı örnekler şöyle. Mesela adam kendisine çocuk veren karısından ayrılmak isterse malın, bahçenin ve tarlanın bir kısım kullanım haklarını karısına verir.
Hocam.
Buyurun.
Hocam şey yani o zaman bu. Yani bugünün nafakası gibi bir şey. Bildiğimiz nafaka yani.
Öyle de denebilir.
Ha. Peki diyelim çocuk adamdan değil yani. Evlatlık ya da onun gibi bir şey. Yani sonuç olarak çocuk adamdan değil yani. Bu Hammurabi yani o zaman ne düşünüyor bu konuda?
Bir adam bir çocuğu evlatlık alır, oğlu olarak ismini verirse aynı haklar geçerli olur. Tabii o çocuğa kadın bakıyorsa.
Aa, bravo yalnız. Yalnız ben çok takdir ettim kendisini. Gerçek bir medeniymiş bu Hammurabi ya.
İzin verirseniz devam edeyim.
Buyurun hocam. Tabii buyurun.
Hammurabi iktidarı süresince erkeklerin varis olabilmeleri için mutlak monarşi bir yapı kurmuştur.
Tüh, Allah cezasını versin inşallah onun.
Ay ne oldu ya? Hayır, hep aynıymış ki hocam yani bu. Hep kadınlar ezilmiş. Tarih boyunca böyle olmuş. Ay niye gülüyorsunuz ben anlamadım ya. Niye gülüyorsunuz ki? Hayır hep bu hamur kafalının mirasıymış yani bunlar. Şimdi anlaşıldı. İyi tamam olmadı ama. Hiç olmamış hocam ben söyleyeyim ya.
Pardon, ders anlatmak istiyorum.
Buyurun anlatın hocam.
Merhaba.
Merhaba.
Aslında bu dersi çok sevmiyorum. Zaten geçen yıl kaldım.
Ha kalınca mecburen tekrar geldin tabii değil mi?
Yo, ders umurumda bile değil.
Ya.
Gelişimin sebebi çok açık değil mi sence?
Nasıl yani?
Dersi dinleyelim lütfen.
Efendim Zeynep. Ne? Duymuyorum ki. Ha evet evet. Evet oradaki alt çekmeceye koydum ben onu. Kızım yalan mı söyleyeceğim? Bir bak istersen. Allah Allah sinirlendirme beni bak. Allah Allah yalan mı söylüyorum? Bak bir sen. Bak. Tamam.
Eğer halledecek acil bir işiniz varsa buyurun dışarıda halledebilirsiniz.
Ay hocam sessiz sessiz konuştum yani ne olacak ki? Teknoloji de hayatımızın parçası artık sonuçta yani.
Elbette. Görüşün zaten. Ama dışarıda.
Dışarı mı çıkayım? Bu mudur yani? Ay çıkarım ya. Ne yapayım Allah'ın hamur kafalısının dersini zaten. Öğrenciler desen ayrı bir lakayt, her şeye gülüyorlar falan. Buyurun iyi dersler size o zaman.
Ben de bir bakayım.
Evet çocuklar, dersimize devam ediyoruz.
Ay bari sen çıkmasaydın dersten ya.
Yok, zaten çok sıkıcı ders.
Hay ders dediğin zaten biraz yoruma açık olacak yani. Sen onu susturursan ne o ezberci eğitim. Allah Allah adam ağzımı açtırmadı ya olmaz ki yani. Ne oluyor niye bakıyorsun?
Sinirlenince gözlerin cam gibi parlıyor. Sanki iki renkli bilye.
Nasıl yani?
Yanisi çok güzelsin. Şu okulda bir sürü kız var. Hiçbirinde sendeki hava yok.
Ha. O şeyi almadım ya ben o kötü oldu o ders notlarını almam lazım yani çok kötü oldu o iş.
Boş ver notları, buluruz bir şekil. Acaba derse ekmişken sinemaya falan mı gitsek dedim.
Ha. Ha yok canım benim <laughs> gitmem lazım yalnız işim var.
Nereye? Daha çok erken.
İşte yani ben dedim sana ben <laughs> hep meşgulüm yani benim gitmem lazım.
Allah Allah.